Şimdi sigorta sistem olarak çok güzel bir şeydir. Yardımlaşmadır. Banka gibi. Banka da çok güzel bir şeydir.
Evet.
Ama banka faizden oldu, caiz değil. Sigortanın içinde yanlış oldu. Yanlış da nedir sigortanın içinde? Bir tane zulm olunuyor. Bir tane kaç ay veriyor, dünya kadar para alıyor. Bir tane on sene ödüyor, almıyor. Bir zulüm var içinde. Şimdi İslam devleti kurulsa bankayı biz kapatır mıyız? Hayır. Bankanın sisteminde biraz ayarında oynarız, İslam'a göre yaparız. Sigorta sisteminde ayarında oynarız. Halal sigorta olur. Bir mahsuru yoktur. Ama şimdi ister devlet sigortası, ister kaskolar, bunlar hiçbirisi caiz değil.
Bravo.
Ama biz e, devletin sigortasını caiz geçici olarak görürüz, mecburiyettendir. Çünkü ben bir günde devlete sigorta vermesem ben araba alamam.
Bravo.
Araba almasam hayatım durar. O zaman alırım, sigortayı da devlete veririm her sene.
Evet.
Eğer bir kaza o kadar olsa onu da alırım. Onda da bir mahsur yoktur. Neden? Zarurettendir. El zaruratu tubihul mahzurat kaidesi var.
Evet hocam.
Şimdi kaskoya gelirken kasko seçimlidir. Fantasi bir iştir. Onun için kasko caiz değil.
Evet.
Hiçbir şekilde he, teşviklidir. Ben bir lüks araba aldım. Baktım kaç milyon, beş milyona, on milyona, yirmi milyona arabalar var. Ya bunu ben sigorta yapmasam e, şey, kardeş kaza kadere inanmak nerede kaldı? Yani kaza kader nedir? Ben yürürüm, Allah'tan başıma bir taş düşer damdan, oradan bir ağaç düşer ölürüm. Yani bu kaza kadere inanmak lazım. Kaza yazılmış tamamsa olur. Ha ben sigorta alayım. Yarın sigorta alırsın. Arabanı öderler. Sen ölürsün. Senin için hayatını öder. O zaman para her şey değil. Ondan dolayı kasko biz her zaman diyoruz. Kasko haramdır, caiz değil. Yapmarız biz. Ama trafik sigortasını mecburi yapıyoruz.
Devlet.
Mecburiyetten dolayı da şey yapıyoruz. Verse de kaza yapsak onu da alırız, o da caizdir.
Evet hocam.
Ondan sonra biz Allah'a inanıyoruz. Allah Subhanahu Teala bir kaza kaderde yazmışsa onu def edecek bir şey yoktur. E, e işte biz zelal ettik kardeşim. Biraz da Allah diyor imtihandır. Biraz da sabredeceğiz. Allah'a inanacağız. Hep kafirin dediği gibi olsak yani ne dedik? Arada kalan bir kesim var.
Evet hocam.
Yani ne müminim ne kafir, işte istediğime göre mümin, istediğime göre kafir tarafını tutun olmaz. Olmaz böyle bir şey.